Yıllar sonra nihayet huzur içinde uyuyacağım. Ablama karşı sorumluluklarımı yerine getirdim. Bugün her ölüm yıldönümünde sana verdiğim sözü yerine getirdim.
Bu senin için bir hediye. Ve bu renk sana çok yakışacak. Güzel olacağını düşünüyorum Akşat. Sana yemek getirdim Akşat.
Annem nasıl? Evde herkes iyi mi?
Herkes çok iyi. Annem de iyi tabii. Ama herkes senin için endişe ediyor.
Guddan buraya gelmemeliydin. Burada olmayı hak etmiyorsun.
Sen de burada olmayı hak etmiyorsun Akşat. Sen odandaki toz kokusunu bile sevmeyen bir insansın. Yani böyle bir yerde kaldığın zaman en azından seni görmek için buraya gelebilirim, değil mi? Sana gerçekten kızgınım. Odadaki herhangi bir şeyi hareket ettirdiğimde bile beni azarlıyorsun ve üzülüyorum. Ama Rava seni tutukladı, hapse attı sonra da. Görüyorsun işte. Ama yine de ona bir şey söylemedin. Evdeyken gözünün önünde seni kandırıp durdu Akşat. Ona ne yapacağımı bekle ve gör. Neler yapacağım ona ben.
Hayır Guddan, Vikram hala Antara'nın kardeşi. Cindal ailesinin bir parçası. Kimse ondan evden çıkmasını istemeyecek. Ve kimse onu hiçbir şekilde aşağılamayacak. Hiç kimse. Lütfen.
Akşat, sen hala onu mu savunuyorsun?
Bunu konuşmak için mi geldin?
Hayır, önemli bir şey için gelmiştim buraya.
Guddan lütfen git, aç değilim. Hiç acıkmadım.
Buraya senden yardım istemeye geldim. Her zaman imdadıma yetişiyorsun ama bu sefer yapmadın. Ben de buraya geldim. O yüzden buradayım. Bak, bu yemeği herkes için yaptım Akşat. Ama kimseye servis etmek istemedim. Yeterince iyi olup olmadığından endişe ettim. Ama sonra düşündüm ki bunu bana senden daha iyi kim söyleyebilir?
Yani onca yolu bana yemeğinin nasıl olduğunu sormaya mı geldin?
Bunu bana senden daha iyi kim söyleyebilir? Başka kime soracaktım Akşat? Ben de sana geldim işte. Bu yüzden lütfen tadına bakar mısın? Lütfen yer misin? Lütfen. Şimdi bu lokmayı ye ve yeterince tuz ekleyip eklemediğimi söyle.
Peki ya bu? Zerdeçal ve kırmızı bibere mi bakayım?
Ye hadi.
Hey, ağlamamalısın. Buradan çıkamayacağımı biliyorum. En azından şöyle düşün. Bugün yatağın tamamı senin olacak diye mutlu ol.
Bu bileziği görüyor musun? Akşat'ın eşi ve Durga, Sarasvati ve Lakshmi'nin kayınvalidesi olduğum için annem verdi.
Üzerinde Akşat'ın ismi kazılı gördüğün gibi. Yani anlayacağın bu bir yadigar. Bir onur sembolü. Bir eş ve kayınvalidelik görevlerimi yerine getirdiğim için bana verildi, anlıyor musun? Ve görevlerimi yerine getirmek için sana bir soru sormak istiyorum. Bu kasete ne yaptın? O kaydı dinlediğimde bunların hiçbiri yoktu çünkü. Ama şimdi Antara'nın sesinde Akşat aleyhine bir kanıt var, bunu biliyorum.
Birinin şok geçirdikten sonra sağır olduğunu hiç duymamıştım. Ne pahasına olursa olsun bu kaydı düzelteceğimi sana söylemiştim. Çünkü Antara'nın bu kasetle bana mesaj bıraktığından kesinlikle emindim. Bu kanıt Akşat'ı hapse attı. Antara'nın ne dediğini duydun değil mi? Onun ölümünden Akşat Cin'den sorumlu. Artık hayatının geri kalanında ona yiyecek getirmeye hazır. Sana iyi bir tavsiye vereceğim. Çok genç. Önünde uzun bir hayat var. Hoş birini bul ve onunla evlen. Çünkü Akşat asla eve dönmeyecek. Bence yeni bir evlilik yapsan çok daha iyi olur.
Ravat, neler yapabileceğimi anlamıyorsun değil mi? Söz veriyorum, Akşat'ı eve getireceğim. Ne gerekiyorsa yapacağım bunun için. Getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.